Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Galatasaray Süper Lig'de erteleme karşılaşmasında Sivasspor'la karşı karşıya gelecek. Karşılaşma öncesi son detayları konuşacağız. Sacha Boey konusunu tekrardan bir üstünden geçeceğiz. Sol bek konusunu konuşacağız. Ama onun öncesinde söyleyelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim. Sivasspor maçıyla başlayalım. Şimdi bir gün öncesinde Süper Lig'de şampiyonluk için yarıştığınız rakibiniz 7 gol atınca ve 7 gollü bir galibiyet alınca bu karşılaşma sizin için psikolojik üstünlük açısından daha da büyük bir önem arz ediyor ki biliyorsunuz Sivas deplasmanı her zaman artık hani meşhurdur, bunun üzerine konuşulur. Bülent Uygun'un gelişiyle toparlayan bir Sivasspor zaten son iki karşılaşmadır da kazanıyorlar. Kayserispor'u yendiler. Öncesinde İstanbulspor'u yendiler. Şimdi Galatasaray için kritik bir maç ki bu kadar eksik varken şimdi bakalım Sacha Boey yok, dizinde ağrı hissettiği için son antrenmanı tamamlayamadı. Davinson Sanchez yok, sakatlığını atlattı ancak maç eksiği var oyuncunun. Barış Alper Yılmaz yok, yeni sol bekiniz cezalı. Bakıyorsunuz hani başka eksiklere, Angelino zaten hani bu son bir maçı kaldığı için oynatılmıyor. İleriye geliyorsunuz, Hakim Ziyech yok Afrika Kupası'nda, Bakambu yok Afrika Kupası'nda. Yani Oliveira yok zaten ameliyat oldu. Mauro Icardi yok. Bu arada Mauro Icardi ile alakalı da şunu bir not olarak düşeyim. Kayserispor maçında oynamasının muhtemel olduğunu söylemiştik. Fakat en önemli not, eğer Galatasaray bu karşılaşmayı kazanırsa Kayserispor maçı adına bir acele edilme durumu olmayacak Mauro Icardi için. Ben o karşılaşmada da oynamasını beklemiyorum. Eğer Galatasaray bu karşılaşmadan yara almadan çıkarsa, yani puan kaybı açısından. Unuttuğum bir oyuncu var mı? Düşünüyorum, yok. Şimdi bu kadar eksikle Sivas deplasmanı Galatasaray nasıl bir planla, nasıl bir kadroyla sahaya çıkacak? Okan Hoca'nın denediği farklı formasyonlar ve farklı sistemler var. Örnek veriyorum şimdi Zaha'nın forvet başlaması gibi bir düşüncede denenmeler yapılıyor. Ama ben bu karşılaşmada yine Halil'in forvet başlamasını bekliyorum. Kalede Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan. Ben bu arada Kaan Ayhan'ın ortalarını çok beğendim geçtiğimiz karşılaşmada. Yani Sacha Boey'nin eksiği olan o skorerlik konusunda Kaan Ayhan bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani dinamizm açısından tabii ki de karşılaştırma yapılamaz.
Kaan Ayhan, stoper ikilisi Nelson, Abdülkerim, sol bekte Kazımcan Karataş'ı bekliyorum. Orta sahanın ortasında, bu arada yani orta sahanın ortasında demeyelim, ben bu karşılaşmada Okan Hoca'dan üçlü orta saha ve yani Kerem Demirbay'ın daha çok böyle serbest 10 ya da biraz 8.5 oynadığı bir sistem bekliyorum. Ndombele, Torreira ikilisi, onlarla birlikte Kerem Demirbay daha serbest bir rolde orada da biraz da orta sahaya yatkın bir şekilde oynayabilir. Yani çünkü Mertens'i koydunuz diyelim, Sivas deplasmanında defansif anlamdan biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Halil Dervişoğlu orada denenen isimlerden ama ben orta saha üçlüsünü Torreira, Ndombele ve Kerem Demirbay şeklinde bekliyorum. Kanatlarda Zaha, Kerem Aktürkoğlu ve ileride Halil Dervişoğlu şeklinde bir 11 bekliyorum. Fakat denendiği gibi Zaha'nın forvet başlaması durumunda da orada Kanada Tete'yi atacaksınız. Yani öyle bir sistemde oluşabilir ama benim beklediğim 11 bu şekilde. Muslera, Kaan Ayhan, Nelson Abdülkerim, Kazımcan Karataş, Ndombele, Torreira, Kerem Demirbay, Zaha, Kerem Aktürkoğlu ve Halil Dervişoğlu diyelim. Yani beklenen muhtemel 11'i de şöyle aktaralım sizlere. Geçelim transfer konusuna. Şimdi yaklaşık Kasım ayından beri hep söylediğim bir şey vardı. Ben Galatasaray'da bir numaralı sol bek adayının Rıdvan Yılmaz olduğunu düşünüyorum ki Rıdvan Yılmaz. Rıdvan Yılmaz'la alakalı zaten bu ara haberler köpürmeye başladı tekrardan. Görüşmeler zaten başlamıştı. Peki Galatasaray Rıdvan Yılmaz için ne kadarlık bir bütçe ayırdı? Galatasaray'ın Rıdvan Yılmaz için teklifi satın alma opsiyonlu kiralık 6 milyon euro opsiyon. Burada artık top teknik direktör Clement'te. Çünkü Barisic'in sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Rıdvan Yılmaz'ın da ayrılması durumunda o bölgede büyük bir eksiklik çekecekler. Teklif güzel. Kulüp de bu arada hani bu teklife okey. Ancak son söz teknik direktör Clement'te. Tabii ki de rakipler var mı? Var. Hellas Verona, Josh Doing'in ayrılma ihtimaline karşın, çünkü teklifler var Josh Doing'e. Bu sebepten dolayı bir sol bek transferi düşünüyorlar ve düşündükleri isim Rıdvan Yılmaz. Tekrarlayalım. Galatasaray Rıdvan Yılmaz için satın alma opsiyonlu 6 milyon euro bir rakam teklif etti. Top teknik direktör Clement'te. Ben Rıdvan Yılmaz'ın hala işte Spinazzola, başka isimler olsun, Loko olsun, Rıdvan Yılmaz'ın Galatasaray'ın bir numaralı sol bek adayı olduğunu tekrardan söyleyeyim ve buradan altını çizelim. Şimdi Sacha Boey konusuna gelelim. Sacha Boey ile alakalı bir gün önce gece dedim ki Paris Saint Germain'in oyuncuya karşı artık bir ciddi ilgisi var.
Sacha Boey Paris Saint Germain'de oynamayı çok istiyor. Oyuncunun hayali. Bu süreçten sonra artık gelişmeler yaşanabilir dedim. Uyudum, uyandım. Baktım Sacha Boey'nin işte bu dizindeki sakatlıktan dolayı antrenmanı terk etmesinin hemen arkasından haberler çıkmaya başlamış anlaştı diye Sacha Boey'nin Paris Saint Germain'le. Benim istihbaratım şunu söyleyeyim. Sacha Boey ile Paris Saint Germain arasında şu anda bir anlaşma yok. Ayrıca bunu Fabrizio Romano da teyit etti. Şu anda Sacha Boey, Paris Saint Germain, Galatasaray üçlemesi arasında bir anlaşma yok. Neden? Mukiele'nin şu anda bonservisiyle alakalı son rötuşlar, son görüşmeler gerçekleşiyor Bayern Münih ile. Mukiele'nin satışı gerçekleşmeden bu konuyla alakalı net bir anlaşma olmaz. Önce Mukiele gidecek, Mukiele'nin bonservisi netleşecek. Arkasından Sacha Boey ile alakalı net teklifini iletecek. Ama Paris Saint Germain cephesi Sacha Boey'e şu açıdan sıcak bakmıyor. Çünkü yedek bir sağ bek için 25 milyon euroyu fazla buluyorlar. Galatasaray 25 milyon eurodan aşağı kapıyı açmayı düşünmüyor ve Paris Saint Germain bu rakamı fazla buluyor. Yedek bir sağ bek için 25 milyon euro vermeyi düşünmüyorlar. Ortada bu tarz pürüzler varken herhangi bir anlaşma olması söz konusu değil. Sacha Boey'nin devre arasında ayrılma ihtimali var. Evet, ancak %100 diyemem. Sezon sonunda bana göre %90 Sacha Boey Galatasaray kariyerini sonlandıracak. Biliyorsunuz dizindeki sakatlığı, yani kendisi ağrıları olduğunu söyledi. Son maç için, Sivasspor maçı için kadroya dahil edilmedi. Bir sonraki süreçte, artık önümüzdeki süreçte devre arası transfer döneminde neler yaşanacak? Ben size gelişmeleri gün be gün aktarmaya devam edeceğim. İşte Arsenal, Manchester United, Marsilya, bunlarla alakalı da hemen bir özet geçelim. Arsenal zaten şu anda Tomiyasu ve Ben White var. Ciddi bir girişimde bulunmayı düşünmüyorlar. İkisinden biri ayrılmadığı sürece. Manchester United da aynı rolde. Manchester 25 milyon euroyu vermeye okey. Ancak orada Dalot ve Bissaka'dan biri ayrılmadan transfer yapmayacaklar. Marsilya şu an şu saniye Sacha Boey desin ki ben, hani diyor ya ben Paris'iyim, Marsilya'da oynamam diye. Sacha Boey desin ki ben Marsilya'ya okeyim. Marsilya ertesi gün transferi bitirir. Bunu da buradan söyleyeyim. Yani 25'i verir, Marsilya direkt anında alır. O derece ciddiler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevdiğiniz futbolcunun imzalı tişörtünü kazanma şansı yakalamak istiyorsanız da kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.